Şunu da gördük, işte neticede geçen hafta Amerika'daydım. Finans sektörünün durmasıyla birlikte dev gibi Amerikan sanayinin nasıl etkilendiğini gördüm. Yani maaş ödeyemez hale gelen dev gibi firmaları gördüm. Orta boy, küçük boy firmaların kredi alamadığı için ham madde, yarı mamul alamadıklarını gördüm, duydum. Televizyonlarda sanayicilerle, orta boy üreticilerle yapılan mülakatları dinledim. Onun için bir ülkenin yani can damarı finans sektörü. Onun muhakkak sağlıklı kalınması için her türlü çabanın sarf edilmesi lazım. Ondan sonra reel sektör kendini çok daha çabuk toparlar ve geliştirir diye düşünüyorum.
En büyük risk olarak neyi görüyorsunuz şu anda Türkiye ekonomisi için?
Yani çok uzun zamandır söylüyorum. Hatta bir arada titriyorum demiştim. Cari açığı görüyorum. Yani cari açık uzun zamandır Türkiye'de gündemde. Hükümet orada da işte bu bir takım tedbirlerin alınmasında cari açığı düşürmek için çaba içinde çok az oldu. O hakikaten bu böyle krizlerin tetiklediği ve tahribat verdiği bir yapı. Yok işte yabancı sermaye akıyor, 20 milyar dolar aldık, turizm akıyor. Bunlara her zaman çok güvenmemek lazım. Yani işte böyle bu tip krizler, konjonktürel krizler çıkıyor ve sizi etkiliyor. %100 diye gördüğünüz bir takım imkanlar ortadan kalkabiliyor. Onun için böyle konularda daha tedbirli, dikkatli olmak lazım ve yani bu kriz Türkiye'yi etkiler ama en az etkileyecek ve zarar verecek şekilde tedbirli olup bu dalgalı sularda iyi kaptanlık yapıp dalgalar durulunca açık denize tekrar Türkiye'yi çıkarmak gerekir diye düşünüyorum.
Grubun planlarına da gelmek istiyorum. Tüm bu süreçte sizin değişiklik yaptığınız planlarınızda sektörler oldu mu?
Yani tabii son dönemde enerji yatırımlarında yoğunlaşmıştık.
Önemli bir santral projeniz vardı Sinop'ta 1000 megawatt.
Çok doğru. Onun çok doğru. 1000 megawatt onun müsaadesi çıktı. Onun üzerine çalışıyoruz ama tabii bunlar çok büyük projeler. Yani aşağı yukarı bu 1 milyar euroluk bir yatırım. 250-300 milyon euroluk bir sermaye gerektiriyor ve uzun vadeli kredi gerektiriyor. Tabii şu aşama bu tip kredilerin uzun vadeli 5 senelik 10 senelik kredilerin çok kimsenin lafını etmediği bir dönem. Çalışıyoruz o konuda ama büyük bir ihtimalle mecburen beklemeye alacağız.
Biraz beklemeye mi aldınız?
Çünkü bunu finanse edecek Bankalar kendi sıkıntılarında.
Bunun dışında beklemeye aldığınız
Bunun dışında beklemeye almaktan ziyade şirketlerimizde işletme sermayesi için gerekli adımları atıyoruz. Yani yüksek stokları indiriyoruz, alacaklarımızı hızlandırıyoruz. Önümüzdeki dönemin acil olmayan 2009 bütçesinin planlarını, iş planlarını hazırlıyoruz. Onun için oralarda bir takım acil yatırımların dışındaki yatırımları tutuyoruz. Ve önemli olan bu dönemi sağlıklı bir şekilde geçirebilmek, minimum kredi kullanarak bu dönemi geçebilmek. Çünkü çok iyi bir dönemden geliyoruz. Yani böyle 4-5 senedir herkesin böyle uzun zamandır pembe rüyalar içinde gördüğü bir dönemi yaşadı dünya. Bütün dünya. Yani Amerika'sı da, Avrupa'sı da, Türkiye'si de. Ve bundan herkes de nemalandı. Herkes de istifade etti, karlar etti, işler buldu, krediler aldı, bunları kullandı. Şimdi o dönem bitiyor. O dönem kapandı. O dönem kapanıyor. Onun için herkesin tedbirli olması gerekiyor. Herkesin yine böyle bir Anadolu'da bir tabir var. Herkesin ayağını yorganına göre uzatması gerekiyor. Böyle bir dönem, bir konjonktür, bir dönem 2-3 sene böyle geçecek. Ve her şey bir dibe inecek. Ondan sonra tekrar yavaş yavaş yükselecek. Önemli olan o sağlıklı dibe inmek. Ondan sonra o sağlıklı büyümeye hazır bir hale gelmek.
yatırım bütçenizde değişiklik olur mu önümüzdeki dönemde?
Olacağını tahmin ediyorum. Yani şu anda bütçeleri çalışıyoruz ama biraz evvel söylediğim acil yatırımlarımızın dışında darboğaz giderme, ne bileyim bir hatların bir takım yeni makine ihtiyaçları vardır.
Ne? En az ne kadar olur? Acil olarak büyük bir yatırım görmeyelim sizden önümüzdeki dönemde.
Değil, hayır, yedek parçadır. Olmayacak, olmayacak. Yani şu aşamada yangın yerindeyken kimse yatırım düşünmez. Herkes daha derlenip toparlanma dönemi olarak görür. Hiç kredi kullanmamak yahut minimum kredi kullanarak bu dönemi geçmeyi görür. Yani Türkiye küçülecek. Yani Amerikalıların shrink dediği böyle çekeceğiz, biraz küçüleceğiz, daralacağız, derleneceğiz, toparlanacağız ve yeni bir döneme hazırlanacağız. Yani herkesin de bunu yapmasını tavsiye ediyorum. Çünkü hakikaten dünya çok önemli bir sıkıntı içinde, önemli bir kriz içinde. Yani işte 1929'dan beri bana göre savaşlar da dahil, yani İkinci Dünya Savaşı da dahil dünyanın yaşadığı en büyük kriz. Yani kim derdi ki 6 ay evvel Lehman Brothers batacak, Wachovia'yı gidip Citibank yahut da işte Wells Fargo almaya çalışacak, yahut işte Belçika bankaları sıkıntıya girecek, Bilmem devletler 50'şer milyar euro, 75'er milyar euro bankalarına için fon tahsis edecekler. Yani onun için böyle hiçbirimizin yaşamadığı, hiçbirimizin hayatta olan hiçbirimizin görmediği